IEnumerable arayüzünü kullanarak tuple ile istediğimiz sayıda parametre tanımlayıp return ile bunları geriye döndürebiliyoruz. Şimdi örnek bir uygulama yapacağız. Örneğimiz için öncelikle ilgili paketi projemizin içerisine yüklememiz gerekiyor. Project menüsünden Manage NuGet Package seçeneğine tıklayarak Browse bölümüne system.valueTuple yazıyoruz. Bu paketi yüklememiz gerekiyor. Tuple ile ilgili özellikleri C# 7'ye ait özellikleri kullanabilmek için bu paketi yüklememiz gerekiyor. Yüklüyoruz. Evet, finish it dediği zaman yüklenmiş oldu görüldüğü gibi. Şimdi kodlamamıza geçelim. Öncelikle tuple metodumuzu yazalım. Metodumuz not toplama işlemi yapacak. Kendisine gönderilen dizi şeklindeki notları ve notların sayısını kullanarak not ortalamasını hesaplayacak bize. Evet, iki tane değer kullanacağız int türde. Birisi notların adedi için, biri de toplamı için. Metodumuzun ismi not topla olacak. Kendisine gönderilecek olan not değerleri int türden olduğu için burada int belirttik. Dizimizin ismi de, not dizimizin ismi de notlar şeklinde olacak. Evet, metodumuzun içerisini yazmaya başlayalım. Not adedi için i isminde bir değişken tanımladım. İlk değeri 0 olsun. Toplam içinde t isminde bir değişken tanımladım. Bunun da ilk değeri 0. For each döngüsünü kullanarak notların toplamını hesaplayacağız. Döngü içerisinde. Öncelikle not adedini bulmak için i artı artı şeklinde her defasında 1 artırıyoruz i değişkenin değerini. T artı eşittir not diyerek de not toplamını buluyoruz. Geriye tuple türden değer döndürmek için tuple nokta create diyoruz ve tuple içerisindeki değerleri yazıyoruz. Evet, metodumuz bitti. Şimdi main metodumuzu düzenleyelim. Kodlamamıza geçelim main metodumuzun. Öncelikle notlar isimli bir dizi tanımlayalım.
İçerisine örnek değerler girelim. 90 olsun, 60 olsun, 80 olsun, 70 olsun. Evet, bu kadar örnek değer yeterli. Şimdi metodumuzu çağıracağız. Not hesapla isminde bir değişken kullanarak metodun sonucunu buraya aktaracağız. Metodumuzu çağıralım. Parametre olarak da notlar dizimizi gönderelim. Ve işlem sonucunda konsol ekranına yazdıralım. Ortalama eşittir diyelim. Ortalamayı hesaplarken not hesapla isimli metodumuzun içerisindeki değişkenlerden faydalanacağız. Not hesapla nokta item 2 isimli değişkende bizim not toplamımız saklanıyor. Bunu not sayısına böleceğiz. Bu da item 1 isimli değişkende saklanıyor. Evet. Bu şekilde işlem sonucunu bize hesaplayıp konsol ekranına yazacaktır. Çalıştıralım. İşlem sonucuna bakalım. Evet, görüldüğü gibi ortalama eşittir 75 diyerek işlem sonucunu konsol ekranında yazdırdık. Kodumuza bakacak olursak kodumuzda not topla isimli tuple içerisinde notlar ismiyle tanımladığımız dizi içerisindeki değerleri gönderdik. Burada görüldüğü gibi return satırında da i ve t parametrelerini geriye döndürdüğümüz için not topla metodundan dönen bu değişkenlerin değerlerini kullanarak burada görüldüğü gibi not ortalamasını hesapladık. C# 7 sürümünden itibaren şuradaki gibi bir tuple create metodunu kullanmadan geriye tek bir return ifadesini kullanarak birden fazla değer döndürmek mümkün. Buna göre kodumuzu yeniden düzenleyelim. Öncelikle şuradaki tuple ifadesini sileceğiz. Şuradaki küçük büyük işaretlerini de düzelteceğiz. Evet, en önemli noktası burası. Şuradaki tuple.create artık gerek yok. Return i virgül t dememiz yeterli. Main metot kısmında ise herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Uygulamamızı çalıştıralım. Görüldüğü gibi aynı sonucu verecektir.